Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic'te, U S D Classic'te önemli adımlar var. Önemli teklifler tekrardan gündeme geliyor. Bunların detaylarına bakacağız ve genel kripto piyasası incelemesiyle devam edeceğiz. Bunun öncesinde kanalımıza abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Ekstra olarak da kanalımıza özel on dolar hediye ile MEXC Global bağlantı linki bulunuyor. Açıklamalar ve yorumlar linkinde kayıt olarak on dolar hediyenizi alıp yatırımlarınızda kullanabilirsiniz. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda üç sıfır on bir bin yenilenmesinin ardından yukarıya doğru hareketlenerek başladı diyebiliriz. sıfır on iki üç sıfır on üç bandında bizlere göre hareket etmesi bekleniyor. Özellikle bildiğiniz üzere Binance yakımları, Terraport yakımları ile birlikte destek ile birlikte uzun vadeli planlarının olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Binance yakımları merak ediliyordu ve bunun da açıklandığını sizlere belirtebiliriz arkadaşlar. Fiyatlarda çok fazla bir pozitiflik etki etmese bile yine pozitif etkilerin geleceğini biliyoruz. Adım adım bu yakımlarla birlikte daha yüksek hedeflere ulaşma, e, bizim amaçlarımızdan birkaç tanesi olarak kayda geçiyor. Genel kripto piyasası yine negatif pozitif dengeli bir şekilde ilerlemeye de devam ediyor. Baktığımız zaman arkadaşlar üç aylık bir Binance yakımı gelmişti. sekiz nokta dokuz trilyon, e, milyarlık. Bu bizler için önemli bir yakımdı. Ardından Nisan ayında yapacak olan yakımı bekliyorduk ve gördüğünüz üzere bugün itibariyle de bir nokta altı altmış üç milyarlık bir yakım yapıldı. Bu yakım ile birlikte de, e, yine bir, e, arzda azalma görüyoruz. Tabii ki bu yakımlar beklenen seviyede yine değil. Daha yüksek miktarlar bekleniyor. Ancak Binance tarafından yine bir nokta altı milyarlık bir yakım geldi. E tabii ki planların uzun vadede olduğuna bakarsak bunlar bizim için fazlasıyla pozitif haberler olarak kayda geçiyor arkadaşlar. E, tabii ki Binance Luna Classic yakımının yanında da Terraport'a destek de Terraport tarafından yakım ve stake olaylarına destek de bulunuyor. Bunların da özellikle altını çizerim. Özellikle Terraport'ta trilyonluk yakım projelerinin olduğuna yönelik, e, açıklamalar bizlerle yapılmıştı. Bunun başarılı bir şekilde uygulanması takdirinde Luna Classic fiyatlarının fazlasıyla pozitif hareketlenmelerin olacağını net bir şekilde söyleyebiliriz. Aynı şekilde U S D Classic'e de baktığımızda yakımlar devam ediyordu bildiğiniz üzere arkadaşlar. Ancak geçtiğimiz son günlerde, e, gördüğünüz gibi dokuz nokta sekiz milyarlık bir, e, bir basım gerçekleştirdi arkadaşlar. Yanlış bakıyorum. Pardon, üç milyarlık, üç, üç milyonluk bir, e, basım gerçekleştirdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, eksi iki yüz bin, üç yüz bin yakılırken bir anda üç milyonluk bir U S D Classic arz basımı gerçekleşti. Tabii ki bunun neden olduğuna yönelik bir fikrimiz yok. E, birkaç firmaya baktım, birkaç yere baktım. Hatta Sekleyin Ali var bildiğiniz üzere Luna Classic'te önemli bir kişilik bizler için. Burada da yine neden basıldığını bilinmiyor. Ve stake oranlarına da hızlı bir şekilde baktığımızda Terraport kaynaklı da bir yükseliş olduğunu söyleyebiliriz. Terraport'un da stake desteğinin olduğunu belirtebiliriz. Baktığımız zaman arkadaşlar ekstra bir oylama söz konusu durumda. Burada lunc görev gücü kısa bir süre önce Q iki için yeni bütçe teklifi ortaya çıkarttı diyerekten bir bağlantı paylaşıyor.
Ve biz de buna girip baktığımızda arkadaşlar hemen şöyle Türkçe'ye çevirdiğimizde burada yine bizlere önemli bir veri paylaşılıyor. Ve ama tabii ki bu teklifler hakkında farklı fikirler ortada. Baktığımız zaman arkadaşlar e, topluluk neden bu teklife hayır vermeli olduğunda üzerine bir fikir belirtilmiş durumda ve burada e, Tobias Anderson'ın zam verilmesi yersiz diyerekten L bir görev gücündeki fiyat yükseltmelerinin gereksiz olduğunu söylemiş ve proje yönetimi için ayda altı nokta seksen sekiz bin dolar gereksiz olduğunu belirtmiş. L iki çalışması hiçbir şekilde dahil edilmemelidir diyerekten ekstra belirtilmiş durumda. Tabii ki buradaki fikirler de bizler için fazlasıyla önemli ki baktığımızda ortak L bir görev gücü teklifinin arkadaşlar e, burada fazlasıyla e, önemli adımlar olduğunu ve bütçe artışının gereksiz olduğunu düşünülüyor arkadaşlar. Zaten baktığımız zaman da e, Zaradar'ın aldığı ücret fiyatı vesaire hepsi fazla bulunuyor ve bu ücretlerin de işlevine baktığımız zaman son zamanlarda fazla işlevli bir e, fiyata pozitif etki edecek bir işlevi de yaratılmadığı için topluluk tarafından buna ters bakıldığını da söyleyebiliriz. Yani bu L bir görev gücünün e, bütçe teklifinin de e, çoğu kişi tarafından desteklenmediğini sizlere belirtebiliriz. Yine de böyle bir teklif olduğunu sizlere belirtmek istedim. Çünkü geçtiği takdirde yine bizleri etkileyecek bir olay olarak düşünüyorum. Bitcoin fiyatlarına da baktığımızda dün yine bir hareketlenme yaşamıştı. Negatif pozitif. Son iki gündür önemli hareketlenmeler yaşıyor. Baktığımız zaman Bitcoin fiyatı yirmi sekiz bin üzerinde tutunduğunu söyleyebiliriz. Gece kapanışı yirmi sekiz bin üzerinde yaptı. Ve yine negatif haberler olabilir piyasada. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ancak bu negatif haberlerin dışında da yine pozitifliklerin de bizlere geleceğini düşünüyoruz. Ee, önemli adımlar var. Bunların detaylarını da paylaşalım. Hemen şöyle ekstra olarak e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Bitcoin sattığını söyleyebiliriz. Buna yönelik hamleler olduğunu da söyleyebiliriz. Yine ilerleyen video noktalarda, ilerleyen videolarda da bunların detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Yine gelişme haberler oldukça sizlere sunmaya, aktarmaya çalışacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.